Bu video tarihin en karanlık günlerinden birine ışık tutar. bin iki yüz elli sekiz yılında Bağdat'ın kapılarında kopan fırtına, sadece bir şehrin yıkılışı değil, bir çağın bitişidir. Cengiz Han'ın torunu Hülagü, tarihin akışını değiştiren kararı verdiğinde, dünya bir daha hiçbir zaman eskisi gibi olmayacaktı. Şimdi zamanın tozlu koridorlarından geçiyor, kıyametin ayak seslerini duyduğumuz o büyük felakete doğru yol alıyoruz. Hazırsanız, Bağdat'a kıyameti getiren Moğol hükümdarı Hülagü Han'ın destansı hikayesine birlikte tanıklık edelim. Bu kanalda tarih sadece anlatılmaz, hissedilir. Başlıyoruz. Uzak bozkırların dondurucu rüzgarlarının, kadim medeniyetlerin sıcak çölleriyle çarpıştığı bir çağda, tarihin tozlu sayfalarında bir isim diğerlerinden daha sert, daha yırtıcı, daha kararlı bir şekilde yükseliyordu. Hülagü Han, Cengiz Han'ın torunu, İlhanlıların kurucusu, dünyanın korkudan titrediği bir çağın mimarı ve bin iki yüz elli sekiz yılında Bağdat'ın kapılarına dayanarak Orta Çağ'ın en görkemli şehirlerinden birine kıyameti getiren adam, coğrafyalar değişirken, krallıklar devrilirken, göçebe çadırlarından doğan bir imparatorluk, insanlığın kaderini yeniden yazmaya hazırlanıyordu. Hülagü Han'ın hikayesi sadece bir fatihin değil, düzenin, kaosun, inançların, ihtirasların ve tarihin kendi karanlık nabzının hikayesiydi. Bu anlatı, o nabzın atışlarını duyuran satırlardır. Moğol İmparatorluğu'nun dört bir yanına gönderilen krallar gibi o da bir görevle yola çıktı. Asya'nın batısını diz çöktürmek. Moğol otağında Kağan Mengü'nün sözleri sert, açıktı. Batıda hala isyan edenler var, Mezopotamya'da Abbasi halifeliği bize boyun eğmekte direniyor. Dağlarda kaleler var, Alamut hala nefes alıyor. Hülagü, git ve hepsini sustur. Göğün altında tek Kağan olduğu iddiasının hüküm sürdüğü o dönemde Moğol yasası açıktı. Boyun eğmeyen şehir ya itaat eder ya da yok olur. Ve Hülagü bu buyruğun yürüyen gölgesi oldu. Onun ordusu sıradan bir ordu değildi. Atlı okçular, mancınık ustaları, Çinli ve Persli mühendisler, hanların özel korumaları, kervanlar dolusu erzak, demirciler, köprü kurucular, adeta yürüyen bir uygarlık gibi ilerliyordu. Orta Asya'nın çıplak bozkırlarından İran'a doğru akarken, geçtiği her yer bir daha asla eskisi gibi olmadı. Halklar saf tutuyor, ya itaat ediyor ya da toprak yutan dumanlar gökyüzünü kaplıyordu. Ordunun her hareketi planlı, her ilerleyişi ölümcül, her nefesi fetih kokuyordu. Ve bu ilerleyişin sonunda bir hedef vardı. Bağdat. Bin yıllık kadim bir şehir, bilimin, şiirin, fıkhın, matematiğin beşiği. Kütüphanelerinde yüz binlerce kitap, sokaklarında dünyanın dört bir yanından gelen tüccarlar ama aynı zamanda kendi içine kapanmış, Siyasi çekişmelerle parçalanmış, dış dünyayı küçümseyen bir halifelik, Abbasi halifesi Müstasım Moğolların gücünü hafife almıştı. Sarayındaki vezirleri, emirleri, komutanları parçalanmıştı. Kimi Moğollarla diplomasi kurulması gerektiğini söylüyor, kimi Bağdat'ı kim yıkabilir, Allah bu şehri korur diyordu. Ve işte tam da bu kibir, şehrin kaderini mühürleyen hataydı. Hülagü, İran içlerine girdiğinde kaleler bir bir düşüyor, Alamut bile teslim oluyordu. Efsanelere, suikastçılara, haşhaşilere ev sahipliği yapan o yüzyıllık kale bile Moğol fırtınasına dayanamadı. Hülagü, Alamut'un hazinelerini ele geçirdiğinde artık önü daha da açılmıştı. Her düşen kale, Moğol ordusuna daha büyük özgüven, daha fazla mühimmat, daha çok stratejik güç sağlıyordu. Ve sonra sıra Bağdat'a geldi. Hülagü'nün ordusu şehri iki koldan sardığında Bağdat'ın dış mahallelerinde ölümün kokusu hissediliyordu. Mancınıklar kuruldu, nehirde Moğol köprüleri yükseldi. Şehir surlarının üzerinde Abbasi askerleri çaresizce izliyor, halifenin emirleri birbiriyle çelişiyor, insanlar umutsuzca dua ediyordu. Bu şehrin kaderi artık kalemin değil, kılıcın ve ateşin elindeydi. Hülagü, saldırıdan önce halifeye bir mektup göndermişti. Meşhur Moğol ultimatomu, boyun eğ, kapılarını aç, bize bağlılığını ilan et, yoksa Bağdat yok olur. Halife ise bu mektubu küçümseyerek karşıladı. Moğollar kim oluyor da Bağdat'ı tehdit ediyor, dedi. Bazı tarihçiler bu cevabın Müstasım'ın kendi kibri nedeniyle verildiğini, bazıları ise etrafındaki yöneticilerin kasıtlı yanlış yönlendirmeleriyle bu sonucu doğurduğunu yazar. Ama gerçek açıktır. Bağdat, o gün yeryüzündeki en güçlü istilacılardan birine meydan okudu ve Hülagü bunu unutmadı. Moğol mancınıkları bir anda Bağdat surlarının üzerine ateş yağdırmaya başladı. Gök gürültüsünü andıran taşlar şehri titretirken, insanlar sokaklarda kaçışıyor, evler yıkılıyor, kor ateşler camileri, medreseleri, hanları tutuşturuyordu. Nehir boyunca ilerleyen Moğol birlikleri, Dicle'nin akışını bile değiştirecek kadar büyük mühendislik projeleri başlattı. Günler geçti, surlar çöktü, şehir yarıldı ve Moğol süvarileri şehrin içine doğru karanlık bir sel gibi aktı. Bugün bile tarihçiler, Bağdat'ın o günlerde yaşadıklarını anlatırken nefeslerini tutar. Çünkü bu sadece bir fetih değildi. Bu, ilahi bir ceza olarak yorumlanan, medeniyetin yok oluşu olarak anlatılan, dünya tarihini değiştiren kıyamet olarak kaydedilen bir felaketti. Evler yakıldı, sokaklar cesetlerle doldu, kütüphaneler Dicle'ye atıldı. El-Mustansiriya kütüphanesinin binlerce kitabının nehre düşmesiyle Dicle günlerce mürekkep renginde aktı derler. Moğollar şehrin direncini kırdığında Halife Müstasım, Hülagü'nün huzuruna çıkarıldı. Cengiz yasasının gereği olarak hükümdar kanı dökülemezdi. Bu yüzden halife kan akıtılmadan öldürüldü.
Bir rivayete göre halı içine sarılıp çiğnetildi, bir rivayete göre açlıktan öldürüldü. Bağdat'ın o günkü sessizliği tarihin en derin sessizliklerinden biri olarak kaldı. Bir şehir sadece yıkılmamıştı, bir çağ kapanmıştı. Hülagü Han şehirde düzeni kurduğunda yanan sarayların dumanı hala gökyüzündeydi. Dicle'nin kenarında yüzyıllardır kurulmuş olan Abbasi uygarlığı bir anda kül olmuştu. Ama Hülagü'nün hedefi sadece yok etmek değildi. Kendi devletini kurmak istiyordu. İran coğrafyasında İlhanlı Devleti'nin temelleri böyle atıldı. Moğol idaresi, Pers bürokrasisi, Çinli mühendisliği ve bozkır savaş geleneği bir araya gelerek benzersiz bir yönetim modeli doğurdu. Hülagü kalan ömründe fetihler yaptı. Ama hiçbir zaferi Bağdat kadar yankı uyandırmadı. Çünkü Bağdat'ın düşüşü sadece bir şehrin değil, İslam dünyasının altın çağının sonu, Orta Çağ'ın kırılma noktası, bilim çağının kapanışı, yeni bir düzenin başlangıcıydı. Onun adını tarihe kazıyan şey sadece Moğol gücü değildi. Hülagü Han bir dönemin sonuna imza atmıştı. Bağdat'ın yıkımı onun yaptıkları arasında bir iş değil, bir simgeydi. Tarihin geri dönülmez anlarından biri. Bugün yüzyıllar sonra bile biri Bağdat'ın bin iki yüz elli sekizini konuştuğunda akla tek bir isim gelir. Hülagü Han, imparatorluk kurucusu, kıyamet getiren, tarihin akışını kesip yeni bir yön veren Fatih. Ve işte bu nedenle dünya tarihinin en büyük felaketlerinden birinin arkasında sadece bir hükümdar değil, bir dönem kapatan adam vardır. Hülagü Han, Bağdat'a kıyameti getiren Moğol hükümdarı ve tarihin en karanlık fırtınalarından biri. bin iki yüz elli sekizde Bağdat, dünya tarihinin gördüğü en büyük kırılma noktalarından biri oldu. Bir şehrin yıkılışı, bir imparatorluğun çözülüşü, bir çağın kapanışı. Hülagü Han hem bir fatih hem de tarihe kazınmış bir felaketin gölgesiydi. Bugün geçmişin karanlık sayfalarını birlikte araladık. Tarihi anlamak, geleceği anlamaktır. Her yıkım bir uyarı, her fetih bir bedeldir ve her çağın bir sonu vardır. Bu epik yolculukta bizimle olduğun için teşekkür ederim. Eğer bu tarz uzun, derin ve belgesel niteliğindeki içeriklerin devamını istiyorsan, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videolar için bildirimleri açmayı unutma. Tarih bizlere sadece olayları değil, insanlığın kaderini de anlatır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.